Ben yaşadıklarımızdan pişman değilim. Ama sen de beni anlamak zorundasın. Ben sana kendime rağmen geldim. Anlasana bunu. Ben ona ne zaman aşık olduğumu, ben bunu hatırlamıyorum bile. Sanki o aşk hep içimdeydi benim. Sanki zaten onunla doğmuş gibiyim. Seninle yaşadıklarımıza gelince böyle bir şey ilk defa oluyor. Ben ilk defa birine kendimi bu kadar yakın hissediyorum. Nedenini bilmiyorum. Bunu düşünemeyecek kadar şaşkın durumdayım. Her şey birdenbire oldu. Kapına geldiğim zaman hangi duygular içerisindeydim bunu da bilmiyorum. Belki seninle paylaştıklarımızdır. Mutfakta eğlenmemiz, müzik sohbetlerimiz belki. Ve şimdi gidiyorsun diye ben acı çekiyorum. Oysa Yasemin'i de kalbimden atmış değilim ben. Bunu yapmak kalbimi söküp atmak gibi bir şey olur benim için.